Allah! Oğlum senin burada ne işin var? Lan! Kalabalıklar. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunların loot'u iyi olabilir ya. Tam şey yapamıyorum ama. Şöyle bir şey deneyeceğim. Tamam. O da gitti. Son bir adamları. Hayır. Oğlum ölüyordum. Bir saniye yine öleceğim. Tamam, yere yattım. İki baygınları var ha, biliyor musunuz mu? Yemin ediyorum iki baygınları var. Kaldırmaya çalışır diye tahmin etmiştim. Diğerini ama kaldırmadı. Böyle bir şey yapsam nasıl olur? Arkadan gelenin bot olduğunu düşünüyorum ben. Bu kaldırmadan onları şey yapmam lazım. Halletmem lazım. Lan hadi ölsenize. Kaldırdılar. üç kişiler de A V M'leri yok ama. Bundan artık şu an eminim arkadaşlar. Arkadaki bot onlara doğru gidiyor. Tamam. Yine kendini bir şekilde gösteriyor da. Kill çekmem lazım ya benim. Bir şekilde. Tamam. Bak şunu vursam rahatlayacağım da. Drop nerede? Drop. Alo. P U B G. Lan drop'u unuttun. Alo. Arkadaşlar etrafa bakınıyorum. Verdi de benim mi haberim yok acaba? Şimdi botu indirmeye çalışırken gidebilir. Mermim çok azaldı artık. Böyle rastgele kullanıyorum zaten de. Vallahi billahi. Yer sağa mı geçmiş anlamadım. Açı mı almaya çalışıyorsun kanka sen bana? Orada. Tamam. Problem yok. Aa bunlar dört kişi mi? Bunun sırtında ne var lan? Tamam. Bu onu vursun. Tek kaldı oradaki de. Atamadım. Atamadım. Vallahi atamadım. Hiç uçak sesi de alamıyorum. Sıfır uçak sesi. Bunlar dört kişiymiş he. Arkadaşlar ve benim gerçekten artık mermim kalmadı yani. Gerçekten diyorum. Tamam. Şöyle üste doğru çıkacağım. Bakalım bu adam oradan gözükecek mi? Gözükmüyor. Bir bomba deneyeceğim tam orada. Şöyle bıraktım bombayı. Bom. Hayır. Artık kaçma zamanı arkadaşlar. Aşağıdan da biri keskin deniyor da. Ya bu adamlara geri döneceğim ama. Elbet döneceğim.